Gidebileceği her yere bakıldı. Bütün çevresi, arkadaşları, takıldığı mekanlar. Torbacılarına kadar silkeledik işte. Yok, yok. Ufacık bir iz yok müdürüm.
Bir tek Sude bağlantımız var elimizde. Onu da daha ne kadar korur kollarız belli değil.
Boş bırakamayız ama biliyorsunuz.
Tabii tabii. Zaten bırakmayalım da. Ama hazır boş bırakmıyorken de biz yararlanalım diyoruz müdürüm.
Nasıl olacak bu?
Bora rahat durmayacak müdürüm. Şu çırak hikayesi bunu gösterdi bize.
Önümüze bir çocuk attılar, kurtardılar paçayı. Ki onun da takibini ayrıca yaparız. Oradan hareketle biz yemleriz bu Bora'yı.
Neyle yemliyoruz?
En çok ilgisini çeken şeyle müdürüm. Takıntısıyla, Sude'yle.
Emin misin Selin? Riskli değil mi bu?
Biz hepsini hesapladık müdürüm. İstiyorsanız da anlatabiliriz.
Olur tamam. Hadi dinliyorum.
Bugün enerji günü. Sabah koşusu. Gel otur sen de.
İyi böyle ya, çek.
Bir de bu açıdan çekelim.
İyi olur.
Gel. Bak bir de şöyle, sağ profilim daha iyi. Son bir tane daha çekelim.
Ama yeter hadi 50 tane çektiniz artık. Bir tanesini paylaş işte hadi.
Hangisini paylaşayım Cemal? Sen seç.
Seç işte kafana göre, bana fark etmez.
Ver ben bakayım, ver.
Ya bu çok yakın, seçme bunu.
Sık dişini biraz. Az kaldı. Planı kurmamız lazım.
E tamam Sude gel sen şöyle. Gel gel.
Niye ya?
Fotoğrafları seçin.
Gel sen şöyle de fotoğrafı seçelim Sude'ciğim, gel.
Sen de gülüp canımı sıkma benim.
Sen Bora'yı bulmak istemiyor musun? Onun için yapıyoruz.
Bir şey mi yapıyorum ya? Tamam çektiniz fotoğrafı bitti.
Otur bakalım.